Şehrin Sesi programı olarak T Y Grup şirketine konuk oluyoruz. Yanımızda Yusuf Temrel Bey var. Saklı Villa hakkında bilgi verir misiniz?
Saklivilla sektörde sekizinci yılını tamamlamaktadır. Sektörün öncü markalarından biridir. E, tatil severlere özel bir tatil platformu oluşturmaktadır. Alışılagelmiş tatillerden biraz daha farklı, özel havuzlu lüks villalarda tatil imkanı sunmaktadır. Özellikle pandemi şartlarına, hijyen şartlarına gayet uygun bir tatil modelidir.
Yusuf Bey, hangi bölgelerde hizmet vermektesiniz?
Saklivilla birçok bölgemizde hizmet veriyor sahil kısımlarında. Ee, özellikle ağırlıklı olarak Kaş, Kalkan'da çok sayıda villamız bulunmaktadır. Ee, Fethiye bölgesi, Marmaris, Bodrum, e, yine İstanbul'a yakın olarak Sapanca bölgesi, Altınoluk bölgesi, Bolu'da e, çok sayıda villamız bulunmaktadır.